Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sango, Çabadam dizisinde söylediği şarkıyla izleyicilerinden tam not aldı. Elçin Sango, başrollerinde oynadığı Çabadam dizisinde Ben Sana Aldanmam Yarim şarkısını söyledi. Performansıyla sosyal medyada gündem olan güzel oyuncu izleyicilerinden tam not aldı. Başrollerini Elçin Sango, Engin Altan Düz Yatan, Sedef Avcı'nın üstlendiği Star TV'nin yeni dizisi Çöp Adam dizide ilginç konuşma ve sahnelerinin ardından söz ettirmeye devam ediyor. Daha önce rol aldığı projelerde şarkı söyleyen Elçin Sango bu sefer de Ben Sana Aldanmam Yarim isimli şarkını söyledi. Kısa sürede sosyal medyanın gündeminde olan oyuncunun performansı izleyicilerinden alkış topladı. Güzel oyuncunun sesi için insanın kalbine dokunan bir sesi var yorumu yapıldı. Bizden bu kadar arkadaşlar.